Pazar sürprizinden hepinize günaydınlar. Harika bir yaz mevsimi geçirdiğimiz şu günlerde havalar kadar sıcak bir pazar sürpriziyle karşınızdayız. üç saat boyunca ünlülerin renkli dünyasının nabzını tutacağımız programa renkli haberlerle başlıyoruz.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Ru projesinde partnerlik yapan Meryem Uzerli ve Emre Karayel sosyal medyadan gelen soruları yanıtladı. İkili birbirine böyle övgüler yağdırdı.
Yani ben, e, benim kaslarım etkileniyor. Çünkü benim kaslarım o kadar ağrıyor ki gülmekten. <laughs> Kaslarıma sormamız lazım. <laughs> Benim diş doktor herhalde bir e, söyleyecek, Emre'yle çok buluşma.
Yani.
<laughs>
<laughs> Yerim
Aha, böyle ama. <laughs> Hadi bakalım.
Meryem'in enerjisi, enerjisi yeter. Yani, yani modunuz düşük girinse de Meryem'e merhaba deyin, bir anda bütün ambiyansınız, havanız değişir yani.
<laughs>
Enerjisi yeter, candır.
Her gün değil ama.
Bülent Ortaçgil Harbiye'de Kadın Sesi Değmiş Şarkılar konseriyle müzikseverlerle buluştu.
Sensiz olmazmış ne de olsa normal. Rastlantılar acıtır fark etmeden. Kimseye anlatılmayan Eylül akşamları, bütün sokaklar denize doldu.
Melek Mosso'nun Çeşme'deki sahnesinde yaptığı bu dans şov sosyal medyada çok konuşuldu. Alaçatı'da sahne alan Hakan Altun birbirinden hit şarkılarıyla tatilcilere keyifli bir gece yaşattı.
Yaş oldu elli üç, hala bekar.
Müjde Uzman tatil için gittiği Alaçatı'da sahneye çıktı ve yine unutulmaz bir rap performansına imza attı. Tatili Çanakkale Küçükkuyu'da geçirmeyi tercih eden Mine Tugay, bikinili pozlarını derlediği bu videoyu takipçileriyle paylaştı.
Way you kiss me, I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached.
Dizileri Güney Amerika'da yayınlanan ve büyük ilgi gören Gökhan Alkan, tatil için gittiği Küba'da böyle sürpriz bir ilgiyle karşılaştı. Tanyeli havalimanında karşılaştığı Sibel Can'la bu karesini öyle mutlu oldum ki anlatamam, nasıl bir güzellik, nasıl bir sadelik notuyla paylaştı. Verdiği kilolarla dikkat çeken Ceyda Düvenci imaj değişikliğine gitti. Güzel oyuncu tatile gittiği Zanzibar'da saçına rasta yaptırdı. Vay Be şarkısına klip çeken şarkıcı Yağız, kendisine destek veren İbrahim Tatlıses'in kendisi üzerindeki emeğine vurgu yaptı.
Onun büyüklüğü her zaman çok büyüktür. Bende de emeği hakkı çoktur. Ben onu babam gibi seviyorum. Yani babam yerine koymuşum. Onun nefesi birilerini böyle yerde bayıltır. Nefesi nefesi. Nefesi halen. Şu anda bile, şu anda bile onun yani o nefesi birilerini böyle yerde bayıltır.
Şimdi ne halde gör, soldurdu vay be. Resimlerde kalmış oy oy gülen yüzleri.
Ece Seçkin eşi Çağrı Terlemez'in doğum gününü bu romantik video ile kutladı. Umami Kaynama Noktası filminin hazırlık provalarında buluşan Burak Deniz'le Öykü Karayel bu eğlenceli paylaşımı yaptı.
Solo esta noche eres mía, mía. Tú me quieres ver desnuda.
Fas tatiline çıkan Ebru Şahin bol bol fotoğraf çektirdi ve deve sevdi. Ezgi Mola evinde barbunya ayıklarken aldığı kilolardan bahsettiği videoyu takipçileriyle paylaştı.
Evet arkadaşlar. Uzun zamandır kendimi çok da göstermiyordum. Bende bir değişiklik yok. İhtiyacım olan on kiloyu almak dışında. Ona ihtiyacım vardı. O bana iyi geldi. Çok mutluyum.
On değil ya, altı. Neyse işte aman, üçün beşinde hesabını yapamayacağım. Keyfim yerinde. Yarına zeytinyağlı barbunya yapacağım.
Aydan Şener'in Kadına Dair adlı kitabının imza günündeyiz. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu kitapta bakın neler anlatmış.
Kapsamlı bir röportaj kitabı da diyebiliriz ama kadına dair her şeyi konuştuğumuz, yani kadınları ilgilendirecek, işte, işte güzelliğe, e, aşktan, ilişkilerden, estetiğe her şeyi bulabilecekleri, keyifle okuyacaklarını düşündüğüm bir kitap.
Aydan Şener'e bir röportajında söylediği evliliğin aşkı öldürdüğüne dair sözlerini soruyoruz.
Öyle bir şey yok ama hani evlilikler, yani gördüğüm kadarıyla hani yüz evlilikten ikisi üçü ancak böyle çok ideal e, gidebiliyor ya da üçü beşi ama e, genelde insanlar en azından bir taraf e, evliliği taşıyamıyor diye düşünüyorum.
Son dönemin en başarılı müzisyenlerinden Mabel Matiz, Harbiye Açık Hava sahnesindeydi.
Bu güzel ve kutsal bellediğim mekanda sizlerle kavuşmaktan dolayı çok mutluyum. Ve her seferinde ilk kez yapıyormuşuz gibi heyecan duyuyoruz gerçekten. Az önce çıkmadan evvel sevgili müzisyen arkadaşlarımla çok yüksek bir heyecan paylaştık. Bu yazın, bu senenin ilk Harbiye konserine hepiniz hoş geldiniz. Birkaç saatliğine de olsa kendi hayal dünyama götürmek istiyorum.
Mabel Matiz parlak kıyafetiyle sahnede parlarken şarkılarıyla dinleyenlerine keyifli bir akşam yaşattı.